Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Menderes abimle birlikte Minecraft Survival serisine devam ediyoruz. Videoların sık gelmesi için beğenmeyi ve kanallarımıza abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Menderes abimin kanalında videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar. Hepinizi bekleriz.
Aynen.
Gelin abi gelin. Gelin büyüyek. Hep beraber büyüyek. Harmanlanalım.
Abi koyunların ahırın tepesinde spider.
What the fuck? Oo, oraya biz flare koymayı unuttuk ya.
Abi ateşi sal, ateşi sal. Benim oraya güzel bir fikrim var bak. Ahırı birazcık daha iyi gösterecek hem de. Yarım blok koyduğun zaman yukarı şey spamlanamıyor abi.
What the fuck?
Yukarı yaratık spamlanamıyor. O yüzden yarım blok taş koyarız hem de
Ben sana yarım bloğu ben sana sormuştum. Sen bana bilmiyorum demiştin kanka. Bunu söyleyeyim de.
abi ya yanlış duydum o zaman.
Bu arada bunu söyleyeyim de sonra bak bana yarım blok olayını ben bilmiyordum arkadaşlar. Ben hatırlıyordum yarım blok diye bir şey olduğunu. Ben Samet'e ilk başta kendi evimi yaparken ben yarım blok diye bir şey var mı?
Allah Allah.
Hani böyle yarım olacak blok dediğimde
Ay yarım derken ben yanlış anladım abi o zaman. Yarım derken sen neyi kastediyordun? Muhtemelen yanlış anladım. Yani yarım blok derken şey abi nasıl desem?
bloğun ikiye bölünmüş hali işte.
Ama yanlamasına değil enlemesine.
Tamam, enlemesine lazımdı bana.
Pardon abi o zaman ben yanlış anlamışım olayı. <laughs> Özür dilerim yani.
Senin ağzına var ya 10 numara gözükecek evi senin yüzünden kötü gözüküyor var ya. Var ya.
Nerede? Senin ev mi kötü gözüküyor?
Abi çok daha efsane olacaktı. Benim aklımda o vardı çünkü. Ve arkadaşlar benim aklımda da şu var.
Soru aga.
Hani bazı yapacağımız inşaları yaptıktan sonra yapmak istediğim şu. Böyle çoğu yeri düzleyip ne bileyim her yere ya odun ya taş o tarz değişik bir görsel katması için o tarz bir şeyler düşünüyorum. Hani toprak kalmayacak yani. Benim planımda bu var. Toprak kalmayacak. Hani şu hani şu an benim bulunduğum bölgede bölgeler falan düzlenip buralara da bir şeyler yapacağız.
Nice plan abi.
Arkadaşlar kesinlikle sizden de beklentimiz şu. Bize fikirler verin abi. Neler yapabiliriz? Her şey olur. Her şeyi yaparız arkadaşlar. Yeter ki yani fikir verin. Biz iki kişi bir yere kadar aklımıza gelebiliyor. Siz bizim diğer şeyimizsiniz. Hani ne denir abi ona?
Takımın beyni abi, takımın beyni.
Ha, siz takımın diğer beyinlerisiniz abi. Hani sizden gelecek fikirlerle neler yapabiliriz, neler edebiliriz. Bak köprü yapın diyen oldu, yaptık. Şimdi hangisi daha güzel tartışmasına girmeyelim.
Abi ne diyeceğim ya? Şu bölümde şey mi yapsak acaba?
Ev yaptık.
Benim köprüyü bir ortadan kaldırsak mı ya?
Olabilir.
Gerçi çok zaman alır da.
Bayağı hani diyenler de oldu ya.
Artık şu köprüyü kaldırın diye mi?
Yani ben görmüştüm. Kaldırın diyen oldu.
Ya şey abi, benimkiler kullanılmıyor zaten. Artık durmalarının bir anlamı yok. Ben ufaktan kaldırıyorum bu arada. Ben ne diyecektim abi?
Ben ne diyecektim hakikaten ya. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey yapalım mı abi misal?
Şöyle.
Gerçi bunu yaptığımızda birazcık videolar amacından sapıyor. Çünkü ben single serilerde yapmıştım abi. Anıt tarzı bir şey yapıyordum. Ve hani her bölüm videoyu Facebook'tan falan paylaşan arkadaşlardan birinin ismini yazıyordum. Hani anıtımızda yer oluyordu böyle. Seride de bir anısı olmuş oluyordu. Bundan hani işte 4 ay sonra da tutup izlese.
Bu arada kanka sen sadece odunları kes bu arada. Onu da söyleyeyim.
Aynen, sadece odunları kesiyorum şu an.
Tamam. Bu arada abi! <laughs> Vallahi özür dilerim hocam ya.
Sebebi neydi ki? Niye zemini kırıyorsun önce abi?
Zevk ve keder kanka. Zevk ve keder. Zevk ve keder.
Vallahi niye önce zemini kırıyorsun ya?
Zevk ve keder kanka.
İyi, kafana göre takıl abi.
Abi baltam... Ha. Bir kere arka arkaya balta mı kırılır?
Oh, evin orada bir iskeletler spawnlanmış. Bir örümcekler, iskeletler falan görmen lazım. Jurassic Park'a döndü ortalık.
Aynen ha.
Yani şey abi, sözü fazla şey yapmayayım, uzatmayayım da. Öyle bir şey yapıyordum ben single serilerimde. Sence de diyorum burada böyle bir şey yapabilir miyiz?
Olabilir.
Hani bize bir iki bölüm zaman tanısın arkadaşlar.
Olabilir. Olabilir tabii ki.
Biz güzel bir mekana harbiden adam akıllı bir anıt kuralım. Hani benim yaptığım sistemler işin açıkçası dandikti. Ama iki kişi olursak çok daha güzel emek veririz. Ve
Ya hepimizden bir plan çıkar yani hepimizden bir fikir çıkar.
aynen.
Yani benim harbiden istediğim şey şu. Bize fikir verin abi. Çünkü sizlerle çok daha kolay yaparız biz bu işi. Çok basit olur yani hepimiz için.
Abi birlikte oynamak çok daha keyifli ya. Hani sizlerin de katılmasını isteriz fikir konusunda.
Yalnız yalnız bana gerizekalı diyen varsa hak veriyorum şu an ya.
Niye?
Deyin abi bana gerizekalı der misin Samet?
Niye?
Lütfen der misin Samet?
Estağfurullah.
Şu an çok arzuluyorum Samet. Büyük arzu. Şu an çok arzuluyorum kardeşim, arzuluyorum.
Estağfurullah abi. Ben sana
Bana der misin?
ya Steam'den söv de söveyim de yüzüne karşı sövemem.
Arzuluyorum. Arzuluyorum kardeşim. Anırıyorum şu an lütfen.
Ne yapayım?
<laughs> Lütfen der misin?
<laughs> TeamSpeak'e girip çıkayım ödeşek mi ne istiyorsun?
<laughs> Abi ay yani salak gibi gidip denizin üzerinden gidip ver ben sana vereyim gel.
Aha baltam kırıldı.
Gel abi gitme. Ah
At abi. Teşekkür ediyorum.
ne demek?
Bu arada bizim yarım bloklar da çıktı da biz yarım blokları şeyden yapalım ya. Taştan yapalım. Ahırın üzerinde güzel durur.
Hayır hayır ha, ha tamam tamam. Tamam. Ben yanlış anladım da. Ya şey dediğim gibi bu arada ha şey neden bana gerizekalı demeni istedim? Şöyle ben gidip salak gibi şey yaptım daha deminden beri. Alttan alttan kazdım. Denizin üzerinden devam ediyordum falan salak gibi.
Ya konuşmaya dalmışsındır abi, olur insan bari.
Aynen aynen aynen. Dediğim gibi gerçekten herkesin önerisini bekliyorum. Hani aklınıza ne gelirse başka bir kanaldan görmüşsünüzdür. O olur, her şey olur yani. Şunu yap abi de mesela ne bileyim yazlık gibi bir şey yap de deyin. Ya da ne bileyim sur yapın. Yok onu yapın. Değişik değişik hani aklınıza ne geliyorsa.
Ay abi bana sur deme gözünü seveyim. Yakbox'ta bir sur yapmaya çalıştım. Kal geldi yemin ediyorum ya iki bölümdür. Herkese kal geldi. Seriyi izleyen herkese böyle hani.
Abi sur şu an gereksiz de. Yani güzel fikirleri yorumları ilk önce şey yaparız abi.
Abi bir şey değil.
Videonun başında gösteririz. Şu arkadaşın önerisi deriz.
Hı hı.
O bitene kadar hani seride ona devam ederiz. Hani el zaten çabuk biter zaten hani uzun sürmez. Hızlıca yaparız yani.
Aynen abi aynen.
Kolay olur. Ya daha güzel olur, daha çok zevkli olur. Daha farklı farklı planlar kurarız. Siz de fikir verirsiniz. Abi bak verdiğim fikri şöyle yaparsan daha güzel olur falandır filandır. Burada ben suyun üzerinde nasıl gidiyorum abi şu an? Ha burada toprak mı var? Okey hocam.
Adam Aref çıktı hocam. Değil mi? Sandalye yokken oturabiliyorsun değil mi abi? Bak ben o sihir numarasını çok rahat yaparım. Benim göt büyük olduğu için millet altta sandalyeyi göremez vallahi. Al. Yeni Aref uçuyor der herif. Uçuyor uçuyor. Ayakta oturarak uçuyor falan böyle.
Abi sen nasıl bir fantezi ürettin 2 saniyede, Allah çarpmasın değil mi? <clears throat> Ya şey
Efendim abi.
hiç öyle söyleyesim geldi kanka.
Bu arada bir saniye.
Ha, ha söyle kanka.
Ben şu şeyleri de kırayım. İyi ya, şu köprüyü ortadan kaldırdığımız iyi oldu.
Neyleri? Ha. Abi zombi arkanda.
Alan açıldı. Sıkıntı yok. Ya benim tek korkum şimdi yapıların birinde creeper patlaması.
Valla ona dikkat edeceğiz baba ya. Ona bayağı bir dikkat edeceğiz.
Ya hadi buralarda patlasın abi, tamir ederiz. Nerede neyin olduğu belli de. Ahırda patlarsa büyük sıçtık.
Bu arada kazmam gidiyor yavaş yavaş.
Bende sıfır var bir tane, atayım mı sana abi?
Ya sen de başla bir ucundan, ben kendime yenisini yapayım ya. Yani şunu hızlı hızlı bitirelim de insanlar sıkılmasın.
Daha benim ev var. Benim evi ne yapacağız hacı abi?
Ya senin evle ilgili benim çok farklı şeylerim var ya.
Ne gibi misal?
Fantezilerim var. Şöyle senin evi ben kale yapalım diyorum ya.
Abi alanı geniş de kale için kale kadar geniş değil ya. Benim aklımda şey var aslında. Yapıldı mı bilmiyorum da başka survival serilerinde.
Abi kale tamam da abi küçük kale yaparız buraya abi.
Abi küçük kale derken kale yapsak işlevi ne olacak ki?
Ya şey yaparız abi, şato tarzı hani o kadar büyük olmayan bir kale. Anladın? Yani böyle şey gibi malikane gibi bir şey yapalım diyorum.
Abi şu an ben şeyi sorguluyorum kendi kafamda.
Hı.
Burayı şato yapsak bile işlevi ne olacak abi? İşlev sıfır. Buranın işlevi sıfır.
İşleve gerek yok. Görsel abi. Haritayı doldurmak maksat.
Aha bal kabakları çıkmış. Oley be.
Ye onu kes kanka bakalım. Kanka yalnız yan yana dizilmez bunlar biliyorsun değil mi?
Ya ben şöyle düşündüm, hani ikisi bir olur şuraya şey yapar bal kabağı atar falan diye düşündüm de.
Yok kanka yok atmaz.
Atmıyorlarmış. O zaman şöyle bir şey yapayım.
Atmıyorlar.
Şuraları ben bir...
Arkadaşlar adam ağır barzo çıktı. Bak burada bir sürü boş yer var abi bak.
Şuraları...
Bir sürü boş yer var. Abi öyle yapma bak bak.
Abi sana saldırırım.
Birine ya köşeye. Ha aynen.
Elle mi?
Abi aynen aynen aynen. Aynen bırak öyle sal. Şimdi aynen koy.
Böyle mi kalsın? Şu ortaya ekmeyeyim mi?
Ekme abi. Ne tarafa çıkartacağını bilmiyoruz çünkü. Ya sağına ya soluna.
Tamam o zaman böyle kalsın.
Ya sağına ya soluna.
Tamam.
Tam sende kaç tane kaldı?
Okey. 3.
3 mü? Salla abi o zaman bir yere onu ya.
Dursun abi ya şimdilik aynen.
Yok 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 kanka gel gel. Bak bunların bu şimdi ileri atsa, ileri atsa, bu buraya atsa, bu ileri atsa şuraya koy kanka.
Şunu nereye? Buraya mı?
Yani ileri atar bu. Bunlar ileri atar gibime geliyor. Aynen.
Ya şu ikisi şu yana atar. Bu ikisi bu yana atar. Şu bayan şu şekil giyinir.
Atar yine.
O bayan bu şekil giyinir abi.
<laughs> Atar iniş. <laughs>
İnşallah. Abi ne diyorsun?
Ha.
Demir golem yapalım mı? Aldık bal kabağını.
Yapalım abi ama ilk önce sur çekmemiz lazım. Bunun için de odun kesmemiz lazım ve yine çileden çileye girmek lazım abi. Bu arada ben de
Abi evin içine yapalım bir tane golem şimdilik. Arkadaşların hani hatırı kalmasın. Golem istiyorlardı ne zamandır. Evin içine yapalım bir tane de bu kata sığar mı lan golem?
Sığar mı?
Bir sığar.
Zannetmiyorum.
Sığar sığar abi sığar.
Abi ama mahzene sığar abi. Mahzene sığar.
Abi mahzende ne işe yarayacak demir golem?
Mahzene dursun şimdilik abi. Zaten yukarı çıkar o çıkabilirse.
Çıkamaz ki. Kafası çarpar şurada.
Kırarız abi, genişletiriz burayı.
Abi o gerek yok ya.
Abi gavat mıyız biz ya? Buradan 3 2 tane daha böyle sıra yaparız.
Abi o kadar zahmete girmeye gerek yok.
Sığar mı eve abi? Sığar mı işte? O var.
Evet sığar abi sığar sığar.
Are you sure?
Sığar ya, sığmazsa keseriz.
Değil mi? Baga girer değil mi o zaman?
Baga girmez zaten demir golem bize vurmuyor ki.
Hayır, diyorum sıkıntı olmasın hani gitmesin boşu boşuna.
Ha, o kadar demir bloğu boşa gitmiş olacak yani 36 tane demir haşırt diye boşa gidecek.
Ya abi toplarız demir köpeğin olsun ya. Toplarız demiri abi.
Deneyelim mi o zaman?
Deneyelim abi. Ama bu kata her türlü gider bak. Şu üst kata her türlü.
Üst kata mı?
Evet üst kata her türlü gider.
İyi üst kata yapalım o zaman.
Üst kata mı alt kata mı?
Ya üst katta yatak odamda bir golem istemiyorum ben.
Abi golemle fetiş yaşarız burada ne yapacaksın?
Tövbe estağfurullah ya.
Bakalım olacak mı, sığacak mı?
Sığar abi sığar. Alt kata da sığar bak. Alta mı yapalım üste mi?
Abi sığmaz, abi sığmaz der gibi hissediyorum hani milleti şu an.
Sığar abi.
Bu arada demir atsana bana la. Sen yap da şunu, demir at bana.
Ya az aldım, az yukarıdan aldım.
Ya oğlum niye çıkıyorsun yukarı? Yap şu golemi.
Salona mı yapayım golemi?
Ya yap hadi hadi hadi. Aşağı yap hadi.
İyi iyi yapayım bari dur. Hadi bakalım. Sığar abi, çok rahat sığar.
Ya Allah.
Çok rahat sığar. Ya Allah, hazır mıyız?
Go.
Merhaba.
Yuhuu.
Artık bir demir golemimiz var abi. Ve sığdı herif.
Demir golem.
Tam ama azıcık hani kafayı kaldırsa şöyle küt gitti.
Yok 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 yok. Sığıyor her türlü. Bu var ya alayına gider oğlum. Altın golem var değil mi bir de?
Biraz yok, altın golem yok abi.
Var mı altın? Ne var başka golem?
Kardan golem var istiyorsan bir tane de kar golemi yapalım.
Kar çak abi, çak abi onu da.
Tamam.
Kar da var sende. Bal kabağı da var.
Tamam. Demir golem ve kar golemi abi bu bölüm. 10 numara.
Abi bu ikili var ya deler. Bu ikili deler. Zaten evden de çıkamaz bu.
Abi aynen ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak şu kar golemini bir gör abi. Kar golemini bir gör.
Nerede olduğunu bulursam. Abi ne ara çıktın?
Yukarıda yukarıda. Bak abi. Kar golemi kar topu fırlatabiliyor. Bir yerde bir şey damage yiyor. Arkadaşım kapıda çok durma rica edeceğim. Bunaltıyorsun beni. Gir lan içeri. Abi isim verelim bir de. Adı ne olsun? Abi bu da kar golemi. Ve kar topu fırlatabiliyor. Ya düşman gördüğünde kar topu.
Pek goleme benzemiyor ama.
Ya şey bu. Bu da iş görüyor ya. Ama bu evi mahvediyor abi.
Bak beni nasıl kesiyor bak bak.
Onu söylemiş miydim?
Ne gibi?
Evin her tarafını kar yapacak şimdi yürüdüğünde.
Yapsın abi ne güzel.
Canı sağ olsun diyorsun değil mi?
Aynen.
Evde iki yeni misafirimiz var artık.
Abi şimdi isim koymamız lazım bunlara yalnız, biliyorsun değil mi?
Aynen aynen. Ben büyük olana Rıfkı koymaktan yanayım abi.
Ben de kar golemine Sezercik demek istiyorum abi.
<laughs> Sezercik.
Yüzündeki ifade. <laughs> Yüzündeki ifade, yapısı o gereği. Ben Sezercik demek istiyorum. Böyle isyankar bir hali var.
Rıfkı da
Hani
aynen aynen.
şey <clears throat> eşeğe bineceğim vuracağım kırbacı dediğindeki o yüz ifadesi gibi abi. Değil mi?
Aynen abi. Bizim golem de tam bir Rıfkı, böyle kapıya bakıyor.
Sezercik.
Sığar mıyım sığmam mı acaba falan diye.
Aynen aynen buraya bak ne kadar kaç para ödemişlerdir falan böyle.
Heh. Aynen aynen bunu.
Ay kapıya inat etti bu yalnız ha.
Ya şey belki bodyguardlık yapmak istiyordur. Elleşme çocuğa abisi.
Bak illa kapıya inat etti ha.
Al al çık hadi. Al çık hadi. Hadi çık. Hadi çık.
Abi kardan golem çıkıyor yalnız ha.
Değil mi?
Yapma.
Sezercik çıkar da.
Atar yapma abi, atar yapma.
Aynen.
Atar batar. Bence şey yapalım abi.
<laughs>
Şuraya bir çit çekelim. Şöylemesine. Buraya kadar çıksınlar abi.
Abi çıkmasınlar.
Çıkabiliyorlarsa. <clears throat> Ha şuraya kadar ya.
Sezercik çıkmasın. Sezercik çıktığında yağmur yağarsa erir. Evin içine geri fortluya fortluya da olsa tıkamayız onu.
Ya abi ben golem için diyorum ya.
Ha, demir golem mi? Demir golemin çıkması için şu üstü kırmamız lazım.
Tamam kırarız abi, köpeği olsun.
Tamam o zaman ben çitleri alıp geliyorum. Bekle abi bir saniye.
Ben de çift.
Rıfkı yol ver, Rıfkı yol ver. Yol ver evlat. Abi melül melül dışarı bakıyor yazık Rıfkı. Rıfkı ışınlanmayı öğrenmiş bu arada.
Aynen onun yeri dışarısı hacı.
Bence de salın beni doğaya salın diyor. Ben çitleri alıp geliyorum abi.
Sezercik nasılsın evladım? Annen nasıl, iyi mi? Annen iyidir umarım.
Sezercik yalnız alt kat üst kat kafasına göre takılabilir biliyor musun? Ama muhtemelen alt katta takılacak. Çok cool bir tip var çünkü hani benim nerede takılacağım kimseyi ilgilendirmez falan diye böyle. Hani şey
Sizin alayınıza giderim Loa tribinde şu an.
abi bak al ben sana atayım çitleri, sen şey yap.
Var ya goleme az kalsın ok atıyordum ha.
Al abi çitleri sen alanı belirle öyle ör. Hani bir efsane vardır ya abi.
Sesin laglanıyor. What the fuck?
Doğrudur. Aa sana pink de giriyor.
Abi, bana mı?
Hmm, düzeliyor gibi hafiften.
Bana. Bir dakika bakayım abi. Ping sebebi ne olabilir? Hiçbir şey olamaz. Aa, Steam bir şey mi indiriyor acaba? Evet, bir şey indiriyormuş.
Dur bende de indiriyor olabilir. Ne indiriyor abi?
Abi bir şey indiriyor. Güncelleme indiriyor.
Duraklat.
Abi Fallout 4 güncelleme yüklüyorsa kesin oyun çıkıyor. Falan yani.
Wow. O zaman yüklesin.
Abi Fallout 4 izlemek isteyen arkadaşlar. Hani kes abi şu ağaç. Abi bu nasıl bir ağaç ya?
Hayvan gibi. Fallout 4 izlemek isteyenler Menderes abiden izleyebilir arkadaşlar.
Bari
Şahsen benim oyun hakkında hiçbir fikrim olmamasına rağmen Menderes abi tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda Menderes abiyi görünce saklanır Fallout 4'ün CDK'leri. Ya keşke Bethesda sponsorumuz olsa da K gönderse. Adam kendi cebinden aldı. Kıymetini bilmiyoruz abi. Beni niye çitle çevreledin onu anlayamadım ya.
yani. <laughs>
Ya aşağıda bir zombi var bu arada.
Valla ben de anlamadım.
Müptezel müptezel. Oo deyip duruyor. Vallahi kazıp sıçacağım ağzına lan bekle. Diyecektim ki bulamadım. Tam koordinatlarını bir bulayım ama ananı belledim.
Abi kapı yap. Buraya.
Çit kapısı mı?
Abi sana kapı ayarlamışım ben özellikle lan Samet. Beni deli ediyor.
Abi senin Sezercik bizim depoda dolaşıyor.
Tamam Sezercik takılsın orada.
Tamam Sezerciği ellemiyorum.
Kıyamam.
Kapı nasıl kapı? Ha tamam kapı.
Abi ben de 3 tane odun var, yetiyor mu?
Yok yok tamam gerek yok ben hallederim şimdi.
Kurtarıyor mu hacı?
Abi bir de sen The Division oyunundan bahsediyordun. O nasıl bir oyundu ya?
Abi The Division şöyle bir oyun. Ubisoft yapıyor abi. Tamam mı? What the fuck? Ha tamam.
Bir kırkırsa abi şu taşları, benim kazmam yok. Şu kır iki taşı abi.
Kazmam mı yok? Ne demek yok?
Ne demek kazmam yok?
Hem de fullünden var.
Abi dediğim gibi
Alsana abi arkana. Baksana.
ha,
Full kazma attım sana.
dediğim gibi abi. Aha bak. Aha aha çıkıyor bu. Sezercik.
Sezercik'in çıkmaması lazım. Sezercik çıkarsa buraya çatı örmemiz lazım.
Abi Sezercik burada. Ne yapacağız?
Sezercik depodaydı normalde.
Abi gelmiş.
Sezer hadi annem. Hadi annem içeri git yat hadi. Hadi bir bak bakayım ben depoda mıyım? Bir bak. Bir bak hadi hadi abisi. Hadi abisi.
Fortluyor mu?
Fortluyorum Sezerci'ye. Lan.
Abi fortla bir.
Kötü hissettim.
Fortla.
Vallahi kötü hissettim kendimi ya.
Bak bir saniye.
Sezerci'ye fortluyorum deyince.
Bir saniye abi, bir saniye çekil. Ha. Orası böyle dursun.
Ha, Sezer kal abisi sen orada.
Çık abi. Ha çık.
Çık hadi.
<clears throat> Özgürlüğüne kavuş. Oğlum sen fort.
Ha, ha.
Ha tamam.
Azıcık arkadan ittirmek gerekiyormuş. Al kapıyı kartla artık.
Abi kapıya şöyle yapacağım.
Pişmiş taş lazım dur.
Yok yok.
Ha, öyle mi?
Böyle böyle de böyle de hoş durdu ya.
Bence böyle hoş durmadı. Aşağıda taş var, alıp geliyorum ben.
Kalsın abi. Abi tamam artık golem burada duracak.
Sezer de... Abi Sezer bize... Abi Sezer depoda bir yere saklanıyor böyle. Bak en köşeye geçti böyle. Duvarı takip ediyor.
Üzüldü mü?
Küstü küstü, gel bir gönlüne al.
Bir saniye, orayı takip ediyorsa zombi burada olabilir. Bir saniye.
Aa evet, o da doğru. Aa abi vallahi arkamdan geliyor ha. Sezer seni gartlamaya geliyor. Vay aslanım Sezercik be.
Burada mı acaba? Abi benim şeyim yok ama ya. Ha varmış.
Kılıcım mı yok?
O var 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 var. O var.
Artık var deyip yenisini atmak isterdim ama atabilirmişim zaten, yenisi var.
Abi nerede bu zombi ya? Lanet gitsin ya.
Oo full. 2 bölümdür etmediğini bırakmadı. Rıdvan? Ne yapıyorsun abisi? Abi Rıdvan da böyle bir yere bakıyor. Kesinlikle bak zombi burada bir yerde herhalde. Şu.
Abi gel şunu bulalım ya. Sen de diğer taraftan kas.
Tamam. Abi buldum bu. Abi zombi yatağı bura. 2 zombi bir iskelet falan var. Rıdvan atla kurtar diyeceğim. Rıdvan atlarsa buradan çıkamaz. Ben burayı bir ışıklandırayım da. Vay kemçük ağızları vay. Abi görev tamamlandı. Görev tamamlandı.
Nereden girdin oğlum?
İstilacı zombilerden kurtuldum. Abi Rıdvan'ın koku alma duyusu çok gelişmiş bak.
Nereden girdin lan?
Rıdvan'ın bahçesine çık abi 2 dakika.
Rıdvan değil Rıfkı.
Rıdvan... Niye ben Rıdvan dedim buna o zaman? Rıfkı mı? Bak abi Rıfkı...
Değil mi abi burası? Burayı doldur abi, bir şey yap buraları ya.
Doldurma abi, meşale attık ya, çıkmaz artık.
Nasıl abi? Bu ne? Abi 10 tane meşale at ya şuraya.
Tamam yeter yeter.
Yetmez abi yetmez.
Rıdvan Rıfkı lan iki adı olsun Rıdvan Rıfkı işte.
Abi Rıfkı Rıdvan olsun.
Tam Rıfkı Rıdvan. Abi işte Rıfkı durdu.
Aynen.
Böyle bir aşağı doğru baktı. Adeta bir sadık av köpeği edasıyla işaret etti burnuyla. Beni gömmeseydin keşke. Aşağıda sahip dedi. Ben de estağfurullah dedim. Rıfkı hani ne sahibi? Ya abi yalnız var ya harbi diyorum. Abi bir şey söyleyeceğim. Eben yaşıyor mu? Abi Eben yaşıyor mu Eben? Allah uzun ömür versin yaşıyoruz.
<laughs>
Abi abi Rıdvan firarda. Abi Rıdvan firarda.
Abi ne yaptın abi?
Ben bir şey yapmadım. Sen orayı açınca adam çıktı işte. Rıdvan içeri gir. Rıdvan içeri gir. Rıdvan! Hayır.
<laughs> Abi iteliyorum, sen yandan itele. Yandan ite, Allah çarpsın yandan itele. Yandan itele oğlum, çekil.
La abi.
Çekil.
Tam gir de gir de çit at, çit at kapıya bir şey at.
Abi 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 çiti bulamıyorum abi, panik yaptım abi, çok pis yaptım abi, çıktı çıktı.
Tamam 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 tamam. Tamam.
Çıktım çıktım abi.
Yok çıkamaz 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 çıkamaz.
Abi çitin kapısı açıkmış.
Çıkamaz. Allah aşkına yere fazladan blok atma ya. Kap.
Kanka onu itle itele.
Oh.
İtele abi.
Dur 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 iteleyeceğim iteleyeceğim.
İtele abi, şey koyacağım.
Çitin var mı? Ladin çitin.
Var var var, itele.
Tamam.
Çekil ha.
Oh. Ya abi troll yapacağım diye var ya Rıfkı'yı kaçırıyordun ha.
Oh Allahu Ekber.
Rıfkan Rıdvı. Rıdvı Rıdvı.
<laughs> Bu nedir abi?
Kaçırıyordun vallahi.
Bu nasıl bir çirkinliktir abi?
Senin suçun.
Ne bileyim, o kadar güzel duruyordu ki yapmadan edemedim Sametçim, kızma bana. O kadar tatlı duruyordu ki yani yapmazsam hani sen olsan sen de yapardın kanka.
Estağfurullah estağfurullah. Şey yani ben de zaten sana sinirlenmedim canım.
Abi Rıdvan'a bir şey soracağım. Rıdvan'ı sen nasıl dışarı saldın abi?
Ben dışarı salmadım. Sen aşağı taş koyunca adam taşın üzerine bastı. Zikerler deyip fırladı gitti.
Aynen. Yalnız şurada ha.
Sezerci Sezercik nerede Sezercik?
Aa, var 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 bende bundan var. I don't know. I don't care.
Abi Sezercik'in üstüne kapatmadın değil mi?
What?
Ha tamam Sezercik üst katta.
Abi dalga mı geçiyorsun ya?
Adam dedim lan benle birlikte Sezerci'yi de mi gömdü? Herifin içinden bir canavar mı çıktı acaba dedim ya.
Dalga mı geçiyorsun kanka ya? Dalga mı geçiyorsun ya?
Dedim acaba adamın içinden bir canavar mı çıktı? Şeyde yaptı hani.
Sezercik. Sezercik. Abi herkes Sezercik filmini izlesin. Abone olsun. Sezer'in kanalına falan diyormuşum. <laughs>
Kanalı var mı? <laughs>
Bilmiyorum var mı?
Sezercik Gaming diye yarın açıyorum abi. Şey böyle her gün 10 dakika video yükleyeceğim. Full böyle suratına bakacağım Sezerci.
Değil mi? Abi 25 dakikayı doldurmuşuz vallahi.
Hem de 1080p 60 FPS yükleyeceğim biliyor musun?
Kaşla göz arasında.
Oo.
Tabi Sezerciğin de bir kalitesi olsun.
Büyük sözler. O bir bal kabağı daha olmuş, hayırlısı olsun.
O ver bir kar golemi daha yapalım. Rıdvan doğrudur aslanım. Rıfkı Rıdvan.
Dur alıyorum kanka.
Al, al ver hocam, al ver. Al ver. O ailemiz kalabalıklaşıyor dostlar. Ailemiz kalabalıklaşıyor.
Bunu da senin eve mi yapsak?
Benim evi sal ya. Benim ev çöplük gibi bir şey zaten.
Senin ev report ya.
Vallahi billahi ya.
Abi Rıfkı.
Tamam Sezercik burada, Sezercik.
Yap abi, hadi hadi go go go.
Ver kaba at, kaba kaba.
Go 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 go.
Kaba at.
Sen koy, ben yapacağım bu sefer.
Bekle.
Ben yapacağım. Bu sefer olay bende.
İyi iyi.
Demir blok yapsam mı aslında ikinci golemi çaksak?
Ya ikinci golemi ne yapacaksın abi? Faşistin fetişin falan mı var? At kafasına.
Faşist mi?
Fetiş, kafasına at kafasına. Sezerci'ye kardeş.
Abi
İsmi ne olsun bunun? Sezercik nerede bu arada?
abi gitti. Bal kabağı yok.
Elinde ya.
Koydum. Ha.
Sen sal ya.
Şey. Abi ciddiyim. Slotta gözükmüyordu. Çok ciddiyim. Slotta gözükmüyordu. Bak kayıttan görürsün.
Bazen öyle oluyor abi. Abi dışarıda örümceğin üzerine binmiş iskelet var.
What the fuck? Abi ne oluyor lan? Abi ciddi misin? Ona bakmadan bölümü bitirmem. Abi ona bak.
Çık dışarı.
Ona bakmam lazım abi. Orada ne oluyor ya?
Şimdi Sezerciğin kardeşinin adı ne olsun abi?
Bilmiyorum. Abi şaka mısınız? Abi yemin ediyorum şey. İskelet şövalye ya.
Ya
Spider'lı. Abi bildiğin üzerinde yalnız geliyor. Abi şaka gibi.
gel gel Rıfkı'yla bir vs atsınlar. Getir getir gel.
Rıfkı abi, Rıfkı Rıfkı gel gel. Gir buraya abi. Gir. Gir.
Sok içeri, sok içeri. Aha. Abi bir tane çak oradan aşağı düşecek bak. Dışarıdan çak bak bak bak. Rıfkı'yla vs atacaklar abi. Abi ağzına sıçtı Rıfkı.
Oo! Rıfkı koy. Rıfkı gol gol gol. Rıfkı gol gol gol. Haydi Rıfkı. Oo!
Abi. Aslanım benim be.
Motherfucker.
Aslan parçası be.
O değil de koyduk mu? La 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 lay lay. La la lay lay.
<laughs>
Güzel koydu ama. Nasıl diyor? Sen bana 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 diyor. Bir tane koyuyor. Aynen burada bölümü.
Yalnız abi seni kirpi etmiş.
Heh.
Eleman seni kirpi etmiş. 50 tane ok var kıçında başında.
Nasıl bakıyorduk abi? Ben nasıl bakıyordum kendime?
F5 F5.
Abi bu ne hal lan?
Kirpi etmiş seni, kirpi kirpi.
Ben bir kelebeğim. Ben bir kelebeğim.
Ha. Neyse abi bu da güzel bölüm finali oldu bence.
Kanatlarım var benim. <laughs>
Abi bence bu da güzel bölüm finali oldu.
Aynen.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.
Bay bay.